Merhaba arkadaşlar. MasterChef iki bin yirmi dört dördüncü haftanın kaptanlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte kaptanlık oyununu kimin kazanabileceği hakkındaki görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi dörde son olarak veda eden isim Ümmühan oldu. Ümmühan vedasından sonra yarışmaya bir ara verilmiş. En az üç hafta önceden gidiyordu çekimler. Bu yüzden bir ara verilmiş ve çekimler arasındaki süre bir veya iki haftaya düşürülmüş durumda. Bu boşlukta Ayşe gidip eğitim almış, kendisini takdir ettim. Bazı yarışmacılar tatil yapmış veya dinlenmiş. Bu ara kimlere daha iyi gelecek izleyip göreceğiz. Ezgi ve Hakan arasında bir tartışma vardı. Aynı konunun nedense tekrar açıldığını görüyoruz. Kaptanlık oyununa geldiğimizde yarışmacılar mavi kaptanlığı alabilmek için tramisu tatlısı yapacaklar. En iyi tramisu yapan yarışmacı dördüncü haftanın mavi kaptanı olmaya hak kazanacak ve kendi rakibini kendisi seçecek. Eğer kaptanlık almak isteyip de kendilerini verirlerse tatlıcı olan bazı yarışmacılar var. Onlardan birinin kaptanlığı alacağını düşünüyorum. Bu isimler Eda ve Beyza. Kaptanlık için Eda ve Beyza'nın diğer isimlere göre daha avantajlı olduğunu ve kaptanlığı alabileceğini düşünüyorum. Eda'nın fragmanda diğer yarışmacılara da tarif verdiğini görüyoruz zaten. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce en iyi tramisu yaparak kaptanlığı alan isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.